Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yanımda RKS Grace 202 var ve bugünkü videomda arkadaşlar ABS'nin önemini anlatacağım size. Çünkü bazı videolarıma gerçekten ABS ile ilgili çok sohbetler, muhabbetler geldi. Yani yazılar geldi ve arkadaşlar birbirleri arasında ABS iyidir veya kötüdür gibi gibi söylemlerde bulundu ve bunları bugün açığa çıkartacağım. Özellikle şunu söyleyeyim size. ABS motosiklet için büyük bir veli nimet. Bunu bir kere aklınıza kazıyın, açık açık da söyleyeyim. Şöyle yorumlar aldım. İşte ya motorda ABS olur mu? Çok kötü, berbat. Yani ABS'siz fren daha iyi. ABS bir saçmalık veya işte ABS tutmuyor, işe yaramıyor gibi gibi şeyler asla yok arkadaşlar. ABS dediğim gibi gerçekten motor için büyük bir veli nimet. Benim ön frenim de ABS var, arka frenimde ABS yok. İkisi de disk fren ve bu arada ben bu motoru kullanmadım sadece. Hayatım boyunca çok da motor kullandım vitesli ve scooter olarak ve özellikle hani örnek verecek olursam Mondial Fury, Honda Space, yani o tarzdaki motorlar ön frenlerinde ABS falan olmadığı için ve onlar çok hafif, 99 kilo falanlar veya 110 kilo olanları yok galiba da hani 100 civarındalar. Çok hafif bir motor oldukları için mesela kuru zemin de olsa bastığınız gibi hemen kaydırıyor. Motor çünkü yola oturamıyor. Zaten o hadi Honda neyse de Mondial tarzı motorlara ABS koymazlar da o şekilleri, o dediğim şekle koyarım şuraya. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bu motor mesela arkadaşlar 130 kilo civarında ve yola gerçekten çok güzel oturuyor. ABS ile birlikte de gerçekten güvenli şeyler sağlıyor bana. Yani ABS cidden büyük bir veli nimet. Hani şunu şurada, bunu burada açıklıyorum şu an. Birbiriniz aranızda şey yapmayın, ABS iyidir kötüdür yorumlarda. Direkt söylüyorum size, ABS iyidir. Ve geçen bir duyum aldım, adam bana diyor ki yani ABS'li motor ne diyor, çok kötü diyor, ABS'siz daha iyi diyor. Böyle bir şey yok. Ve bir yorum daha aldım. Kuru zeminde ABS iş yapmaz, ABS'siz daha iyidir diyor. Öyle bir şey de yok. Bakın kuru zemin, ıslak zemin olsun ikisinde de ABS iyidir. Ama kuru zeminde biraz fazla zorladığınız zaman kaydırma yapıyor ama yüksek hızlarda değil. Hani 20 ile 10 ile falan giderken düşük hızlarda. Islak zeminde zaten asla yapmıyor. O çok iyi.
Ve mıcır gibi yollarda da kaydırma yapıyor. ABS o zaman hiçbir işe yaramıyor. Zaten ABS'siz motor da o zaman kaydırma yapar çok rahat. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar ABS'yi kullanmayı bilmelisiniz. Kullanmayı bilmezseniz yani tutturamazsınız. Yani sen diyorsunuz ki şimdi sen ne diyorsun? Şöyle diyeyim ben size. Şimdi bu ABS'li frenlerde birazcık katı olur böyle arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Normal bir ABS freni kullanın. Bir de ABS'li kullanın. ABS'li sanki size tutmuyormuş gibi gelir. Fren tutmuyormuş gibi gelir. Yani bir farklı gelir. Mesela ilk ben bindiğimde dedim ki ulan dedim fren tutmuyor. ABS dedim harbiden kötüymüş. Bakın şimdi hani insanların öyle demesinin sebebi aslında bu. Bilmedikleri için. Ama öğrendim ki sonradan, yani kullandıkça, zaman geçtikçe ve şu an motorum 4600 kilometrede ABS harbiden veli nimet, yani çok iyi bir şey. Onu da söyleyeyim size. ABS kötüdür diye bir şey yok. Onu aklınızdan çıkarsın. ABS mükemmel. Ve arka frende ABS olduğu zaman arka <laughs> frendeki birazcık evet fazla iş yapmıyor ön frene göre. Çünkü ön fren direkt şimdi hızlı giderken frene bastığınızda ilk önce ön frene ağırlık çöküyor, biniyor ve ABS'nin amacı da kitlememek tekeri. Ve bu tekeri kitlemediği zaman da kaydırmamış oluyor. Ama diğer motorlarda direkt bastığınız gibi tekeri kitliyor. Kitlediği zaman da kaydırıyor bu sefer. ABS'nin amacı o zaten. Mesela ön frenin ABS'si arkaya göre her zaman daha iyidir. Çünkü dediğim gibi buna yük binince teker lastiği, lastik yola daha iyi oturur ve kaydırma yapmaz. Ama kuru zeminde veya ıslak zeminde kaydırma yapmaz. Arka teker birazcık daha ABS kötü çalışır. Çünkü ön frene bastığınızda şimdi öne yük biniyor. Amatörler nasıl böyle aşağı iniyor. Arka birazcık bu sefer havaya kalkıyor. Havaya kalktığı zaman boşluk oluşuyor, hafiflik oluşuyor. Ne kadar ABS olursa olsun arka fren kaydırma yapıyor. Islak zemin veya kuru zemin fark etmeden. O yüzden ön frenin ABS'si 1000 kat daha iyidir. Ve şu arada şunu da duydum, söyleyeceğim onu da. Bir abimiz bir motor almış ve diyor ki ben diyor önü kullanmıyorum diyor, ön kullanılmaz diyor. Öyle özellikle de ABS'li diyor çok kötü diyor. Ya böyle bir şey ben hayatımda ilk defa duydum ya. Hani adam dedi ki TVS 110 dedi, ona göre daha iyi dedi. Dediğim motor da Racing bir motor, ABS'li bir motor.
O kötü diyor, ABS'si kötü diyor. TVS 110'da ABS yok, ABS'siz motor daha iyi duruyor diye. Böyle bir saçmalık görmedim ben yani. İlk defa onda gördüm. Tabii ki de öyle bir şey yok. ABS'li motorda istediğiniz kadar ön frene basabilirsiniz korkmadan. Onu da söyleyeyim. Korkmayın işte kayarım düşerim diye bir şey yok. Islak zemin, kuru zeminde ama 20 ve 10'dan aşağısında yani kilometrelerde az bir şey kaydırma yapıyor. Ona dikkatli olun. Yani dikkat edin ona. Başka hiçbir şey istemez. Şöyle şimdi ufak bir deneme yapacağım. Size göstereceğim. Bakalım nasıl iş yapıyor. 30 ile giderken 30 veya 40 arası artık kaça denk gelirse ön freni sıkacağım sadece, bakalım nasıl duracak. Yani sadece ön freni sıkacağım. Sonrasında da ön ve arka ikisini birlikte sıkacağım. Bakalım kaydıracak mı kaydırmayacak mı göreceğiz hep beraber. Bakın. Burada durdum. Tam burada durdum arkadaşlar. 35 ile falan sıktım. Yani fazla şey yapmadım çünkü uzun yolda daha da rahat oluyor. Şehir içi, şu an şehir içi olarak düşünün. Şimdi ön ve arkayı ikisini birlikte sıkacağım. Benim arka frenim de disk. Onu da söyleyeyim. Hadi şimdi de 40 ile sıkayım. Arkadaşlar tam şurada sıktım. Bakın gerçekten müthiş durdum ya. Durmam yani ani. Çok ani bir anda. Bakın şöyle yeniden göstereyim. Bakın. Birazcık motorun içinden geçtik ama neyse sizin için değer. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar ve çift frene bastığım zaman 45'i falan gördüm. Çok rahat gördüm. Ve bastığım gibi de durdum hemen ayrıca. Şurada az bir şey teker izleri var. Dediğim gibi ön frene bastığım zaman arka boşta kalıyor ve kaydırma yapıyor. ABS olsa fazla yapmaz ama yine de kaydırır. Hani yani mesela ABS'siz buradan şuraya kadar kaydırıyorsa ABS'li buradan buraya kadar kaydırır veya kesik kesik kaydırır. Yani fazla da kaydırma yapmaz. Arkadaşlar faydalı olduğumu düşünüyorum. Bu videom da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.